Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size çok iyi bir şey göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana ne çıktı? Tahmin edin bakayım. Hangi karakter çıktı? B çıktı. Evet, B, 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 B çıktı arkadaşlar. B, B. B, B çıktı, B, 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 B çıktı, B, B çıktı, B, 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 B çıktı. B çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yıldız Oyuncu'da da B vardı. Hemen şöyle size göstereyim. Bu arada Yıldız Oyuncu bayağı altlarda kaldı. Gördüğünüz gibi. Aa, burada da bu da B çıkarmış. Yok adam ne ara? Ne oluyor? Arkadaşlar bakın. Yıldız Oyuncu bayağı. Heh, tamam. Bakın Yıldız Oyuncu bayağı altlarda kaldı. Ama onda da şöyle bir var, hemen göstereyim. İnternet bir kötü olmasa. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir. Gördüğünüz gibi. Bunu iki seviye yapmışım. Böyle. Karşınızda bir. Bu bir değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Şu bir üstteki bu değil. Ama evet bu bir. Her neyse. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hedefime ulaşacağım. Ulaşabilirsem tabii. Gördüğünüz gibi arkadaşlar imza az kaldı. Alacağım. İlla bir gün alacağım. Ama o gün ne zaman? Onu bilmiyoruz. Emz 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 emz. Emz emz emz. Bakın arkadaşlar şimdi zamanı geri yapacağım. Günler önce. Günlerden geriye gidiyoruz. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar.